Hiç fark ettin mi? Her şeyi yapan, her hediyeyi alan, her mesajı ilk atan adam değil. Kadının aklında kalan hep farklı biri olur. Sözleriyle değil, varlığıyla etkileyen biri. Konuşmadan bile ağırlığını hissettiren biri. Girdiği ortamda sadece oturması bile bir şeyleri değiştirir. Kadınlar onunla ilgili bir şey söylemez. Ama bakışları, enerjileri, ona olan tepkileri değişir. İşte bu videoda o adamın kim olduğunu konuşacağız. Ve bu sadece çekim gücüyle ilgili değil. Bu erkekliğin en rafine haliyle sessiz, sarsılmaz ve sınırları net bir duruşla ilgilidir. Çoğu erkek sevgi göstererek etkilemeye çalışır. Ama asıl derin etki bir kadına beni kazanmalısın enerjisini hissettirdiğinde başlar. Çünkü kadınlar onlar için çaba gösteren erkekleri değil, kendi içinde tamamlanmış ve duygusal olarak bağımsız erkekleri içgüdüsel olarak arzular. Çünkü böyle bir adam eksiklikten değil, taşan bir fazlalıktan verir. Ve işin ironik kısmı şudur. Kadınlar bu tarz erkeklere karşı koyamaz. Ama bunu asla itiraf edemezler. Çünkü bu onları savunmasız hissettirir. Bu videoda sana şunu vaat ediyoruz. Bir kadını etkilemek için fazla konuşmaya, taviz vermeye ya da kendi özünden uzaklaşmaya ihtiyacın yok. Gerçek duruşun nasıl bir mıknatıs gibi çalıştığını, bir kadının bilinç dışında hangi davranışlara karşı çekim hissettiğini ve maskülen enerjinin en sade ama en güçlü formunu öğreneceksin. Bu bir flört rehberi değil, bir erkek uyanışı. Kendini yeniden hatırlamak, merkeze dönmek ve kadınların neden bazı erkekleri hiçbir zaman unutamadığını anlamak için buradasın. Her sahnede kendini bulacaksın. Her cümlede ya geçmişindeki bir hatayı ya da geleceğindeki potansiyeli fark edeceksin. Ve video bittiğinde yalnızca onu değil, kendini de yeniden kazanmış olacaksın. Eğer hazırsan başlayalım. Bölüm bir. Kadınlar merkezinde kalan erkeğe direnemez. Bak, bu hayatta bazı şeyler vardır ki anlatılmaz, hissedilir. Kadınların bazı erkeklere karşı neden tuhaf bir çekim hissettiğini sen de fark etmişsindir. Adam özel bir şey yapmaz. Ne abartılı mesajlar atar, ne iltifat bombardımanına tutar. Ama yine de kadın onun yanındayken daha dikkatli konuşur, daha sakin olur, hatta bazen onun ilgisini çekmek için kendi iç savaşını verir. Çünkü o adam kendi merkezinde kalmayı bilen adamdır. Ne demek bu? Şu demek, kadının ne düşündüğü, ne hissettiği, o anda ilgiyi verip vermediği. Adamın dengesiyle oynamaz.
O adam ne yapacağını bilir. Günü nasıl geçireceğini bilir. Kadın var diye değil, zaten öyle yaşadığı için öyle yaşar. Ve kadın bunu çok derinden hisseder. Ben bu adamın merkezine geçemiyorum der içinden ama ses etmez. İşte o zaman içten içe bir hayranlık başlar. Çünkü kadınlar ihtiyaç duymayan ama seçen erkekleri fark etmeden severler. Çoğu erkek ne yapıyor? Kadın biraz geri çekildiğinde panik, mesaj üstüne mesaj, bir şey mi oldu? Lar. Kadın ilgiyi azalttığında adam hemen peşine takılıyor. Gününü, ruh halini, planlarını ona göre şekillendiriyor. Ve kadın bir şeyi net bir şekilde görüyor. Bu adam kendi hayatının merkezinde değil. İşte orada saygı gidiyor, çekim gidiyor. Hatta bazen tamamen geri dönülmeyecek şekilde bitiyor. Ama sen başka bir yol seçebilirsin. Bir kadın seni merak etmiyorsa sen de onun dikkatini zorlamazsın. Oradasın ama onun etrafında dönmüyorsun. Davetkar ama bağımlı değilsin. O seni etkileyebilir. Evet. Ama yönünü değiştiremez. Bu duruşu gören kadın şöyle düşünür. Bu adam benim ilgime muhtaç değil ama yine de benimle vakit geçiriyor. İşte bu onu çeker. Çünkü değerli olan her şey ulaşılması kolay olmayan bir mesafede durur. Kadınlar sürekli erişebildikleri şeylere zamanla körleşir. Ama kendi merkezinde kalan erkek unutulmaz. Bak, bu bir cool görünme oyunu değil. Bu gerçekten kendi içinde netleşmiş bir adam olma meselesi. Kadına hayır demek zorunda kalırsan söylersin. Onun yüzünü düşürdüm mü diye düşünmezsin. Göz teması kurarsın ama gözlerinde telaş yoktur. İlgini gösterirsin ama ödül gibi değil. Senin ilgine layık olmak için bir şeyler sunması gerektiğini bilir. Ve inan, kadın bunu anladığında sen de o an bir şey oluşur. Söz söylemeden değer kazanmak. Ve bu ne yazık ki birçok erkeğin hiçbir zaman ulaşamadığı noktadır. Son bir şey söyleyeyim. Bu duruş seni yalnız bırakmaz. Belki kısa vadede bazı kadınlar çok soğuk diye geçip gider. Ama senin değerini anlayacak kadın zaten bir başkasının ilgisine doymuş ama onda saygı bulamamış kadındır. O seni görünce durur. Sadece durur. Çünkü yanında rahatlayan değil, toparlanan kadın çekicidir. Ve bunu sadece senin gibi bir adam başarabilir. İşte bu yüzden kadınlar bu erkek duruşuna aşık olur ama söyleyemezler. Çünkü tanımını yapamazlar. Sadece hissederler. Ve bir kere hissettiklerinde bir daha unutamazlar. Bölüm iki. O kadını derinden etkileyen erkek tavrı.
Bir kadının gerçekten durdurulamaz bulduğu erkekler vardır. Dış görünüşten bahsetmiyorum. Yakışıklılıktan, statüden ya da zenginlikten de değil. Bahsettiğim şey duruş. Ve bu duruşu bir kere gördüğünde kadın farkında bile olmadan içine çekilir. Bu kelimelere ihtiyaç duymayan bir çekimdir. Çünkü kadının içindeki kadın bu duruş karşısında dinlenir. İşte o zaman aşık olur ama kolay kolay itiraf edemez. Peki nedir bu duruş? Öncelikle şunu netleştirelim. Bu bir maskülenlik şovu değil. Bu kendinle barışık olmanın, kendi değerini içselleştirmiş olmanın, başkasının davranışlarına göre şekil almamanın ta kendisidir. Kadınlar enerjine yön veren bir adam gördüğünde etkilenir. Ama bu etki sadece maskülen bir enerji yaydığın için oluşmaz. Asıl mesele şu, senin enerjin ben buradayım, kendim için yaşıyorum ve eksik değilim diyorsa, işte o zaman kadın senin hayatına misafir olmaktan mutluluk duyar. Bu duruş senin hayatının merkezinde kadın olmadığı anlamına gelir. Odak sende. Kadın hayatına renk katabilir ama senin temelini oluşturmaz. Bu yüzden kadın senin gözünde olsa da olur, olmasa da olur hissine değil. Ben varım ama sen olmasan da devam ederim netliğine aşık olur. Çünkü bu netlik onun gözünde seni erişilmez değil ama eşsiz kılar. Kadınlar çok iyi bilir. Gözünün içine bakıp ben sana değer veriyorum ama kendime daha çok diyebilen bir erkek kolay kolay bulunmaz. Bu yüzden seni arkadaş bölgesine atmaz, seni idare etmez, seni bekletmez. Çünkü senin varlığın onun için bir seçenek değil, bir ayrıcalıktır. Ve bu duruş en çok şurada belli olur. Sınır koyduğunda. Hayır dediğinde. Beklentilere göre şekil almadığında. Kadın senden bir şey ister. Ama sen kendi değerine ters düşüyorsa net bir şekilde hayır dersin. Ve bunu yaparken açıklama yapmazsın, suçluluk hissetmezsin. Çünkü senin evetlerin değerli, hayırların net. İşte kadın o anda sende bir farklılık görür. Bir karizma, bir özgünlük, bir adam hali. Ve bu onu sarsar. Çünkü alışık olduğu şey bu değildir. Alışık olduğu, sınırlarını esneten, kendi değerini arka plana atan, onay peşinde koşan erkeklerdir. Ama sen, sen başka bir oyundasındır. Senin duruşun kadına şöyle bir mesaj verir.
Seninle ilgileniyorum ama senin için kendimi terk etmem. Bu onun güven alanını yaratır. Çünkü kadınlar dengesiz erkeklerden yorulmuştur. Her mesajında farklı bir ton, her adımında kararsızlık barındıran adamlardan. Ama sen bir kez ben buyum dediğinde artık senin etrafında bir sükunet oluşur. Kadın da o sükunetin içine çekilir. Çünkü orada huzur vardır. Bu duruş sessizlikte bile etkisini gösterir. Kadın mesajı attı, sen hemen yazmıyorsun. Çünkü hayatın var. Antrenmandasın, çalışıyorsun, yürüyüştesin. Onun mesajı senin için önemli olabilir ama sen hayatını bir mesaja göre yönetmiyorsun. Ve bu seni ilgisiz yapmaz. Bu seni dolu yapar. Kadınlar ilgisiz erkeklere değil, dolu adamlara aşık olur. Unutma, kadın bir şeyler hissettiğinde bunu her zaman söylemez. Ama içten içe etkilenir. Geceleri aklına gelirsin. Hikayelerine bakar ama mesaj atmaz. Çünkü senin enerjin onu çoktan etkilemiştir. Kadınların dilinden önce kalpleri konuşur. Ve senin duruşun onun kalbine çoktan bir şeyler fısıldamıştır. Devam edelim mi? Bir sonraki bölümde bu duruşu nasıl daha da sağlamlaştırırsın, hangi hatalar seni bu yoldan uzaklaştırır detaylıca konuşacağız. Ama unutma, gerçek çekim sözlerle değil, duruşla kurulur. Üçüncü bölüm. Yanında kendini yeterli hissettiren adam. Birçok erkek zanneder ki kadınlar en çok kaslara, paraya, karizmaya vurulur. Evet, bunlar dikkat çeker. Ama bir kadının kalbinde gerçekten yer etmek istiyorsan, onun yanında kendini yeterli hissettirmeyi başarman lazım. Çünkü bir kadın yanında yetersiz hissettiği adamdan zamanla uzaklaşır. Ama bir kadın kendini yanında yeterli ve değerli hissettiği bir adamı kolay kolay bırakmaz. İşte bu dışarıdan fark edilmeyen ama içeride büyük iz bırakan bir erkek duruşudur. Bu duruşun içinde kibir yoktur. Ben senden üstünüm havası yoktur. Tam aksine sen olduğun halinle yeterlisin, yanında rol yapmana gerek yok hissini verirsin. Onun zekasını aşağılamazsın, kararlarını küçük görmezsin, yaptığı şeyleri sürekli düzeltmeye çalışmazsın. Ne kadar küçük gibi görünse de bu tavır kadında muazzam bir duygusal etki yaratır. Çünkü onunla yarışmıyorsundur, yarıştırmıyorsundur. Yanında eksik hissetmesine değil, tamam hissedip rahatlamasına neden oluyorsundur. Peki bu nasıl olur? Her şey önce senin kendiyle barışık bir adam olmanla başlar. Çünkü kendiyle barışık olmayan bir adam sürekli karşısındakini eleştirir. Sürekli düzeltmeye çalışır. Sürekli kendi üstünlüğünü kanıtlama derdine düşer. Ve ne yazık ki bu tavır ilişkiyi yavaş yavaş zehirler. Oysa sen hayatı kendi akışında çözen bir adamsan, başka birini düzeltmeye değil, desteklemeye çalışırsın.
Sen böyle de çok güzelsin bakışını verirken gerçekten öyle hissettirdiğinde onun kalbine işlersin. Erkeklik bazen susmaktır. Bazen de karşındaki kadının hayat hikayesine gerçekten kulak vermektir. Ona alan bırakmaktır. Konuşmak istediğinde lafını kesmeden dinlemektir. Onun fikirlerini yargılamadan duymaktır. Çünkü kadınlar çoğu zaman bir erkeğin ne söylediğini değil, ne hissettirdiğini hatırlar. Ve sen onun yanında kendisi olmasına izin verdiğinde işte o zaman başka hiçbir adamın yapamadığı şeyi yapmış olursun. Ona güvenli alan olursun. Bazı adamlar sürekli konuşur, etkilenmesini bekler. Ama kadınlar içten içe şunu sorgular. Bu adamın yanında gerçekten ben olabiliyor muyum? Eğer cevabı evetse seninle kalır. Sadece ilişkide kalmaz, duygusal olarak da bağlanır. Çünkü yanında maske takmasına gerek yoktur. Saçını düzeltmesine, lafını süzmesine, pozisyonunu savunmasına gerek kalmaz. O kadının yanında kadın gibi hissettiği, savaşmak zorunda kalmadığı bir erkek varsa, orası onun sığınağı olur. Unutma, kadının yanında kendini yeterli hissetmesi senin gücünden bir şey eksiltmez. Aksine seni gerçekten güçlü gösterir. Çünkü kendinden emin bir adam, karşısındakinin ışığını söndürmeden de parlayabileceğini bilir. Ve işte o zaman kadının gözünde sıradan bir adam değil, önemli bir bağ kurabildiği erkek olursun. Sen yanında kimsenin küçük hissetmediği bir erkeksen, sadece sevilen değil, özlenen bir adam olursun. Dördüncü bölüm. Kendi dünyası olan erkek. Kadınlar bir erkeği gördüğünde onun fiziği, giyimi ya da parası ilk başta dikkat çekebilir. Ama kalmaya değer mi? İşte onu belirleyen şey bu değil. Asıl cezbedici olan adamın bir dünyası olup olmadığıdır. Çünkü hiçbir kadın bir boşluğa tutunmak istemez. Kendi hayatına anlam katmayan bir erkeğin başkasının hayatına anlam katmasını kimse beklemez. Kadınlar bunu fark etmeden hisseder ve içine çekildiği erkek kendi rotasını çizmiş, kendi yolunda yürüyen biri ise işte o zaman sessiz bir çekim başlar. Çünkü o adamın hayatı bir kadının gelmesiyle tamamlanmaz. Zaten tamamdır. Kendi dünyası olan erkek, her şeyi kadına göre şekillendiren değil, kendi şekliyle hayata yön veren adamdır. Sabahları bir amacı olan, geceleri yastığa başını koyduğunda o günle ilgili bir şey hissettiren adam, bu başarılı olmak demek değildir. Bu ne istediğini bilen bir haldir. Bazen kendi işini kurmuştur, bazen hayali için çalışıyordur, bazen sadece sabahları düzenli sporunu yapıyordur.
Ama bir akışı vardır. Bir amacı, bir planı, bir tutkusu vardır. Kadın bunu koklar ve bu koku onu sadece etkileyici bulmasını değil, bir parçası olmak istemesini sağlar. Birçok erkek kadının ilgisini çekmek için kadın gibi davranıyor. Uyum sağlamak, hep aynı fikirde olmak, sürekli onun zamanına göre plan yapmak. Ama bir kadının gerçekte aşık olduğu adam, onun hayatının merkezi olan değil, kendi merkezinde sabit kalandır. Kendi sınırları olan, kendi zamanı olan, kendi hobileri ve çevresi olan adam. Bu adam hayatına bir kadını aldığı zaman onu doldurmak için değil paylaşmak için alır. Bu da kadını etkiler çünkü o, bu adam beni tamamlasın değil, bu adamla beraber büyüyelim hissine ulaşmak ister. Senin hayatın ne kadar anlamlıysa bir kadın o hayata o kadar özenerek bakar. Ve ne kadar sabit ve istikrarlıysan o da kendini o kadar güvende hisseder. Çünkü bir kadının bilinç dışı en temel ihtiyacı duygusal güvenliktir. Senin yolunun olması, senin merkezinin olması onun hayatında yer bulabilmeni sağlar. Ama senin bir rotan yoksa seni bir yere koyamaz. O yüzden kendi dünyan senin en büyük cazibendir. Bir erkek için en çekici hal, kendi hayatında tatmin bulduğu halidir. Kadına göre yaşayan değil, kadına rağmen kendi yolunda yürüyen adamdır dikkat çeken. Bu yüzden kendi alanına sahip çık. Hayatının kaptanı olduğunu unutma. Boşluklarını biriyle doldurmak yerine onları kendi emeklerinle tamamla. Çünkü bir kadın her zaman kendi gemisini yöneten adama saygı duyar ve saygı olmadan aşk olmaz. Kendini geliştir, öğrenmeye açık ol, hobilerinle, meraklarınla ilgilen. Dış görünüşünü önemse ama iç dünyanı daha çok önemse. Bu sadece kadınların ilgisini çekmek için değil, kendin için yapman gereken bir şey. Çünkü bir kadın senin hayatına girdiğinde ona gösterecek bir şeylerin yoksa orada uzun kalmaz. Ama senin dolu bir hayatın varsa kadın orada kendini geliştirebileceği bir alan görür. Bu hem sana hem ona iyi gelir. Unutma, kadınlar seni bir potansiyel olarak değil, bir denge olarak ister. Ve o denge senin içsel gücünden, kendi kurduğun hayatından gelir. Kendi dünyanı inşa ettiğinde artık kimseyi etkilemek için şekilden şekle girmen gerekmez. Çünkü sen zaten ışığını içeriden yayıyorsundur. Kadınlar da bu ışığı görür ama kimse karanlık bir boşluğa çekilmek istemez.
O yüzden bugün kendine şunu sor. Benim hayatım bir kadının dahil olmak isteyeceği kadar çekici mi? Bir kadının bana hayranlık duyacağı bir vizyonum, yolum, tutkum var mı? Eğer cevabın evet değilse, bu videoyu bitirdikten sonra ilk işin bu dünyayı inşa etmek olsun. Kadınlar seni ancak o dünyaya hayran olduklarında sever. Ve bu sevgiyi hak etmek önce kendin için kurduğun hayatla başlar. Beşinci bölüm. Ulaşılmazlık değil, seçicilik. Kadınlar her erkeği aynı gözle görmez. Ama her kadın kendi değerini bilen, herkese aynı ilgiyi sunmayan, seçici duran bir adama karşı içten içe çekim duyar. Çünkü bu adamın enerjisi sınırsız değil, dikkatini herkesle paylaşmaz. Ve tam da bu yüzden dikkatini verdiğinde o bir hediye gibi gelir. İşte erkek olmanın inceliklerinden biri de burada yatar. Ulaşılmaz olmaya çalışmadan seçici olmayı bilmek. Ve bu seni gizemli değil, güçlü yapar. Bak, ulaşılmazlık yapaydır, rol kesmektir. Ama seçicilik kendiliğinden gelen bir duruştur. Sen zaten kolay etkilenmeyen, kendine değer veren bir adamsan, karşındaki de bunun farkına varır. Sen bir kadınla iletişimdeyken ben seni etkileyeyim yeter diye düşünüyorsan, oyunun dengesini çoktan kaybettin. Ama senin beni etkilemen de önemli diye düşündüğünde oyunu eşitlersin. Ve bu kadının seni sadece çekici değil, değerli görmesini sağlar. Birçok erkek tüm ilgisini, zamanını, enerjisini karşı tarafa aktardığında daha çok sevileceğini sanıyor. Oysa gerçek şu: herkese aynı ilgiyi gösteren adam kimsenin ilgisini uzun süre tutamaz. Çünkü ilgini bu kadar kolay dağıtman senin kıymetini düşürür. Kadınlar bunu fark eder. Duygusal olarak ulaşamadığı bir erkeğe değil, duygusal olarak sağlam ama yönünü herkese dönmeyen bir adama aşık olurlar. Çünkü bu adam seçilmek değil, seçmek üzerinedir. Peki seçici erkek ne yapar? Her mesajı anında cevaplamaz. Çünkü ekran başında nöbet tutmaz. Her planı kabul etmez çünkü dolu bir hayatı vardır. Her söylenene onay vermez çünkü kendine ait fikirleri vardır. Bu adamın hayır deme gücü vardır ve bu güç onun gizli cazibesi haline gelir. Kadınlar her şeye evet diyen adamları çekici bulmaz. Çünkü o evetlerin ardında duruş olmadığını bilirler. Ama seçici bir evet kadının kalbinde yer eder. Bu adam herkese değil bana zaman ayırıyor duygusu. İşte o zaman anlam kazanır. Burada kibirden ya da ego yapmaktan bahsetmiyoruz. Burada öz saygıdan, öz farkındalıktan bahsediyoruz. Çünkü bir adam herkesin ilgisini çekmeye çalıştığında kendi merkezinden uzaklaşır.
Oysa merkezinde duran adam sadece ilgiyi değil saygıyı da çeker. Ve saygı bir ilişkideki en güçlü yapıştırıcıdır. Kadınlar kendini bilen ve ilgisini ölçülü kullanan erkekleri sadece sevmez, onları kaybetme korkusu da hissederler. Unutma, senin ilginin de değerin var ve o ilgiyi kime verdiğin seni tanımlar. Sürekli onaylayan, sürekli yazan, sürekli arayan bir adam olduğunda karşı taraf seni otomatik bir ilgi kaynağı gibi görür. Ama seçici davrandığında ilgini kazanmak bir ödül haline gelir. Ve işte o noktada gerçek çekim başlar. Bir kadının seni istemesi için ona ne kadar çok şey sunacağınla değil, ne kadar kendin kalabildiğinle ilgilen. Çünkü kadınlar etrafı sustuğunda hala kendine sadık kalan erkekleri unutamaz. Sadece çekici bulmazlar, saygı duyarlar. Ve bir kadın bir erkeğe saygı duymaya başladığında orada gerçek bağ filizlenir. Sonuç olarak ulaşılmaz olma. Ama herkese ulaşılır da olma. Dengede kal, seçici ol. Çünkü seni kalabalık değil, netlik tanımlar. Herkesin seni anlamasına gerek yok ama senin kendini bilmen şart. İlgin değerlidir. Ve gerçekten hak edenler için saklandığında işte o zaman kadınlar o duruşa aşık olur, söyleyemeseler bile. Şimdi bir adım geri at ve kendine dışarıdan bak. Bu videoda konuştuğumuz her şey sana bir şeyleri kanıtlamak için değil, zaten sende var olan potansiyeli hatırlatmak içindi. Çünkü bir kadın seni gerçekten unutamaz hale geldiğinde, bu senin konuşmalarınla, yazdığın mesajlarla ya da onun peşinden gitmenle olmaz. Bu senin duruşunla olur, senin sessizliğinle, seçiciliğinle, kendine olan sadakatinle olur. Ve işte tam bu yüzden kadınlar söyleyemeseler de işte o erkek duruşuna aşık olurlar. Bak dostum, biz erkeklere yıllarca erkek olmanın ya da çekici olmanın güç gösterisinden geçtiği öğretildi. Ama gerçek güç bağırarak değil, susarak, kovalayarak değil, geri çekilerek, açıklamalarla değil, kararlılıkla gösterilir. Kadınlar herkesin peşinden koştuğu değil, kendi yolunda giden adamları fark eder. Onlar duruşa aşık olur ve bu duruş umursamazlık değil, kendini bilme halidir. Bu yüzden eğer bugün hala onun dikkatini çekmek için bir şeyler yapma isteği içindeysen, bir dur ve sor. Ben bu ilgiyi gerçekten hak ediyor muyum?
Cevabın evetse, o zaman bu ilgiyi hak eden bir adam gibi davran. Kendine yatırım yapan, duygularını kontrol edebilen, ilgisini herkesle paylaşmayan, zamanını boşa harcamayan bir adam gibi. Çünkü kadınlar sadece çekici gördükleri adamlara değil, etkileyici olanlara bağlanırlar. Ve gerçek etki fiziksel değil, enerjikseldir. Bu video boyunca anlattığımız her şey seni kendi merkezine döndürmek içindi. O merkezde bir karar var. Artık kovalamayacaksın. Artık her ilgisizliğe tepki vermeyeceksin. Artık kendini ispat etmeye çalışmayacaksın. Çünkü senin değerin birinin seni fark etmesine değil, senin kendini tanımana bağlı. Ve biliyorum, belki hala içinde bir ses ama o hala aklımda diyor. Olsun. Bu doğal. Ama onun aklında kalmanın yolu unutamadığı erkek olmak. Bu da ancak bir duruşla mümkün. Bu video sana bu duruşu hatırlatmak için yapıldı. Eğer bu videoda anlattıklarımız sende bir kıvılcım yaktıysa yorumlara sadece iki kelime yaz: sessizliğim gücüm. Bunu yazmak bir ifade değil, bir karardır. Kendine verdiğin bir söz gibidir. Artık o kararsız, açıklama arayan, kendini anlatmaya çalışan adam yerine gözlemleyen, net olan, kendi yolunda yürüyen adamsın. Kendine yatırım yap, duruşunu bozma. Ve hatırla, kadınlar her zaman en çok sadece kendisi gibi kalan adama aşık olur. Söylemeseler de içinde hep bunu taşırlar. Eğer bu video seni güçlendirdiyse videoyu beğen, paylaş ve hala kendini arayan başka bir erkeğin de bu duruşla tanışmasına vesile ol. Çünkü biz birlikte büyüyoruz. Sessizliğinle konuşmayı öğren ve asla ama asla duruşundan taviz verme. Sen zaten hep oradaydın, sadece hatırlaman gerekiyordu.